Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarını geri almak için başlattığı harekat on beşinci günün sonunda geçici ateşkes anlaşmasıyla durmuştu. Ancak Ermenistan anlaşmanın daha ilk gününde ateşkesi ihlal etti. Karabağ'da yaşanan çatışmanın altmış kilometre uzağında bulunan Azerbaycan'ın ikinci büyük kenti Gence yine Ermenistan tarafından atılan roketlerin hedefi oldu.
Evet, şu anda Azerbaycan'ın Gence şehrindeyiz. Saldırıların yapıldığı noktadayız. Biliyorsunuz bu sabah Ermenistan buraya roket attı ve sivil yerleşim yerlerini vurdu ve gece saatlerinde de gece saatlerindeydi. Herkes uyuyordu. O sırada Ermenistan'ın attığı roket işte bu noktaya isabet etti. Burada evler vardı, görüyorsunuz oyuk şeklinde. Burada bir ev vardı, tamamen yerle bir edildi. Arka tarafta bir ev var. Hemen sol tarafta birçok ev aslında bu saldırıya e, maruz kaldı ve aralarında çocukların da bulunduğu dokuz kişi hayatını kaybetti. otuzun üzerinde de yaralı var. Hemen arkamda görüyorsunuz, burada da bir araç var. Tamamen e, hurda haline dönmüş araç, evler. Bu saldırının yapıldığı noktanın arka tarafı bir cadde. Caddede bulunan dükkanlar da, oradaki dükkanlarda bebek mağazaları vardı. Oralarda zarar görmüş durumda. Dediğimiz gibi dokuz kişi hayatını kaybetti. Enkaz altında kalanlar vardı. Onlar da hastaneye yetiştirildi. otuzun üstünde de yaralı var. Ee, Ermenistan bu noktaya hedef gözetmeksizin e, roket saldırısında bulunuyor ve bu saldırılar herhangi bir askeri noktaya e, gelmiyor. Sivillerin bulunduğu noktalara yapılıyor genellikle. Azerbaycanlar, burada bulunan Azerbaycanlılar da e, bu duruma dünyanın sessiz kalmamasını istiyorlar. Çünkü e, cephe hattından altmış kilometre uzaklıkta bir nokta burası. Hani Karabağ'da yaşanabilirdi belki, işte karşılıklı top atışları olabilirdi, ancak burası cephe hattından tam altmış kilometre uzaklıkta. E, bu noktaya e, saldırılar yapılıyor ve bu saldırılarda da siviller hayatını kaybediyor.
Bir evin tamamen yok olduğu saldırıda yedi evde kullanılamaz hale geldi.
Evet, Ermenistan'ın attığı roketin isabet ettiği evlerden birindeyiz şu anda. Enkaz haline gelmiş adeta ev. Yerle yeksan olmuş, yerle bir olmuş. Görüyorsunuz paramparça evi, hemen kameraman arkadaşım gösterirse evler tamamen harabeye dönmüş. Biraz enkazı incelediğimizde maalesef işte çocuklara ait oyuncakları görebiliyorsunuz. İşte bir bebek, kafası kopmuş bir şekilde bir bebek. Hemen burada da bir enkaz altında bir oyuncak var. Bu evde çocuklar da var. Ermenistan işte hedef gözetmez, gözetmeksizin sivilleri vuruyor. İşte bunun da kanıtları. Burada çocuklara ait oyuncakları görünce e, işte insanlar tepki göstermeli Ermenistan'ın bu saldırısına mutlaka. Burada hemen hemen şuraya da çekebilirse kameraman arkadaşım. Enkaz altında kalmış bir oyuncak bebek var.
O da saldırının boyutunu gösteriyor. Burada bir televizyon var. Televizyonda evin içerisinden büyük ihtimalle patlamanın şiddetiyle buraya kadar gelmiş. Ee, evin duvarlarını görüyorsunuz. Yıkılmış perdeleri görebiliyorsunuz. Burada hemen bir çocuk yatağı var. Çocuğun battaniyesi göze çarpıyor. Orası büyük ihtimalle çocuk odasıydı. Tam füzenin isabet ettiği yerlerden, roketin isabet ettiği yerlerden biri. Ermenistan'ın sivillere yönelik saldırısına dünyadan henüz bir tepki yok. Ee, bu da Azerbaycan halkı için, e, özellikle Azerbaycan halkı buna tepki gösteriyor.
Gecə demiş, saat iki olardı. Biz heç vaxt belə də yatmırdıq, ancaq yatmışdıq şirin yuxuda, uşaq da, mən də. Gördüm ki, nəsə başıma dəydi, mən elə bilirəm kimsə məni döyür, vurur, bu nə olan şeydir. Amma aça bilmirəm. Gözümü açdım, heç nə görmürəm. Çünki buradan da vurdular, dəydi. Nəvəmi çağırıram, Emin, Emin, hardasan? Deyir, nənə, qorxma, buradayam, amma qalxa bilmirəm. Çünki divar uçub, qonşunun divarı ayaqlarının üstünə tökülübdür. Mən üzümü buradan tutub bütün dünya xalqına deyirəm. Bu alçaq, bu mənfur ermənilərə inanmayın. Dünən atəşgah deyib, bugün bizə atəş açan dinc əhaliyə biz kimə nə ağarıq? Evimizin altında oturur kasıb adamlarıq. Biz kimə nə ağarıq? Torpağımızı onlar alıb. Biz də öz torpağımızı istəyirik. Onun torpağını istəmirik ki. Bizim qəşəng qeyrətli oğlanlarımız döyüşür Qarabağda. Get onlarla döyüş. Ay qorxaq erməni, ay qorxaq, alçaq erməni. Arvad uşağı, ana bacını belə evlərə dağı, daşı, divarları vurmaqla nə əldə eləyəcəksən?
Öyümüz başımıza uçdu. Nəvələrim qan içində yaralandı. Götürdük, apardıq.
Torunlarınız, neveleriniz kan içinde kaldı değil mi?
Hə, yaralıdır.
Yaralı mı şu anda on? Hastanede mi?
Yox, apardıq evə. Biraz müalicə elətdik.
Şu anda eviniz ne durumda? Kalabilir mi?
Pis, pis, pis.
Öyümüz pis gündə uçub öyümüz, qalmağa yerimiz də yoxdur.
Uçub. İndi nə qayırsınlar bu camaat? Əhali neynəsin? Bizim milləti, Azərbaycan millətini hamısını qırırlar. Evlərini dağıdırlar, uşaqlarını qırırlar.
Niyə qırır ey erməni? Bizim nə günahımız var?
Bizim nə günahımız var? Erməni çəkilsin bizim torpaqdan, torpaqlarımızda yaşayaq.
Baxın, Makron ermənilərə yiyə çıxır, sahib çıxır. Baxın, erməninin Makronun sahib çıxdığı erməni nələrdən çıxır? Yəni Gəncənin döyüş bölgəsi ilə bir əlaqəsi yox. Almaniyanın Dışişlər Bakanı bizi günahlandırır, Azərbaycanı cəzalandırmağı xahiş edir. Mən sadəcə erməniyə parasız, pulsuz silah verənlərə, raket verənlərə, mərmi verənləri qınayırıq. Biz onları lənətləyirik və dünyadan heç bir ədalət gözləməyərək dostlarımızla bir yerdə, qardaş Türkiyə Cümhuriyyəti ilə bir yerdə bizim ədalətimizi qəbul edən Pakistanla bir sıra ölkələrlə bir yerdə biz mübarizə aparıb e, son qələbə çalana qədər, Xankəndi bayrağımızı sancana qədər mübarizədə qətiyyətli, əzmliyik və dayanmadan da irəli gedəcəyik. Artıq erməni atəşkəsi pozdu.
Raketalar, bu bombalar bizim milləti yıldıramaz.
Allaha şükürlər olsun, ordumuz güclüdür, xalqla ordumuz birdir.
Atılan roket çevrede bulunan iş yerlerine de büyük hasar verdi.